Şu an seviyen ne? Kaç net yapıyorsun? Sayısalcı mısın? Eşit ağırlıkçı mısın? Sözel misin? Bunların hiçbiri önemli değil. Bu yaz serisinde seninle beraber hangi seviyede olursan ol, hangi alanda yer alırsan al, A'dan Z'ye bir plan uygulayacağız. Ve bu planın neticesinde hedefimiz bir öğrenciyi minimum %50 net artışı sağlamak. Yani 50 net yapan bir öğrenciyi minimum 75 seviyesine çıkarmak. Bu yaz serisinde diğer serilerden farklı olarak her alana özel programlama yapacağız ve bazı görevleriniz olacak. Yani yaz sonuna kadar belirli bir programınız olacak ve bunu tamamlamanız gerekecek. Yaz sonunda da net bir şekilde ben şunları şunları bitirdim, Mert abinin söylediklerine şu kadar uydum diyebileceksiniz. Peki tamam, bunları yapacağız da neden benimle bunları yapmalısınız? İşte asıl konu da bu. Peki ben kimim? Arkadaşlar ben bir derece öğrencisiyim ama sizin normal YouTube'dan izlediğiniz derece öğrencilerinin %90'ından 95'inden farklıyım. Normalde ne der derece öğrencileri? Ya der ki ya ben küçük netlerle başladım derler ama fen lisesi mezunudurlar ama okul puanları çok yüksektir. İşte ben de bu durumlar yok. Ben ne fen lisesi mezunuyum ne de okul puanım yüksekti. Okul puanım 78 ve Anadolu Lisesi mezunuyum. Yani YouTube'daki birçok derece öğrencisinden bu yönümle farklılaşıyorum. Aynı zamanda tamamen sıfırdan başladığım için, çünkü 78 netli birinin biliyorsunuz 9 ve 10'da teşekkür belgesi dahi alamadım. 11. sınıfta teşekkür, 12. sınıfta da takdir aldım. Yani çok başarılı bir okul hayatı geçirmedim. Bundan dolayı da ilk netim 44 civarı bir netti. 40'lı netlerle başlamıştım ben. Ama tüm bu 40'lı netlerle başlamamın sonucunda iki alanda birden ilk yüze girdim ve Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Peki tek yaptığım bu muydu? Hayır değil. Ünü Kazan Koçluğu kurdum. Ünü Kazan Koçluk da derece öğrencilerinin başka öğrencilere mentörlük verdiği bir alan değil. Tamamen bu işin eğitimini almış, üniversitesini okumuş, akademik anlamda kendini geliştirmiş, üstüne sertifikalar almış, bir sürü kursa gitmiş. Tamamen işi bu olan insanların yaptığı bir koçluk platformu. Şöyle düşünün arkadaşlar. Diyelim ki siz çok ciddi bir rahatsızlığınız var. Örneğin Allah korusun kanser hastası oldunuz. Kanser hastası olan biri bir doktora gider. Doğru mu? Doktora gidersiniz ve tedavisi olmak istersiniz. Herhangi bir ciddi rahatsızlıkta da böyle, herhangi bir sorunda da böyle. Veya dişiniz ağrıdığı zaman dişçiye gidersiniz. Gidip de ya benim dişim ağrıyor, daha önce diş tedavisi görmüş birine gideyim demezsiniz. Veya valla ben kanser oldum, gideyim de daha önce kanseri atlatmış birinin yanına tedavi olayım demezsiniz. Sadece o kişilerin tecrübelerini dinlersiniz. Aynı şey YKS için de geçerli. Biz derece öğrencileri olarak sadece tecrübelerimizi aktarabilir, size net bir yol haritası çizemeyiz. Net bir yol haritasını ise bu işin uzmanı olan insanlar çizer. Bu programı da ben kendi 100'e yakın ekip arkadaşımla beraber, ki bunlar az önce bahsettiğim gibi hepsi bu işin akademik anlamda eğitimini almış kişilerle beraber hazırladığım bir şey. Yani hem derece öğrencisini hem akademik anlamda eğitim almış birilerini birleştirip hazırladık bu programı. O yüzden bu program emin ol ki senin işine yarayacak. Yüzlerce öğrencide de bunları zaten test ettik. Ekranda bazı kanıtlarını görüyorsun. Şimdi gelelim asıl ilk sorumuza. Yazın ders çalışmalı mıyız? Arkadaşlar bu sorunun cevabı kesinlikle evet. Bakın özellikle sayısal alanında derece yapan öğrencilerin büyük bir çoğunluğu, hatta size şöyle net bir oran vereyim. Bizden çalışan öğrencilerin %83'ü yazın ders çalışmıştı. Özellikle sayısal alandan bahsediyorum. Eşit ağırlık alanında bu oran %62, sözel alanda da %47 civarı bir şeydi. O yüzden arkadaşlar derece yapan öğrencilerin birçoğu yazın ders çalışmaya başlıyor. Bu yüzden bu sorunun cevabı yazın kesinlikle ders çalışmalıyız. Ve Yazın ders çalışmanın şöyle bir avantajı da var. Arkadaşlar okul açıldığı dönem 12. sınıfa geçtiğiniz dönem okulda vakit kaybedeceksiniz. Yolda vakit kaybedeceksiniz. Boş dersleriniz olacak vesaire vesaire gibi. O yüzden yazın belli bir şeyleri hallederseniz okul döneminde çok rahatlarsınız. Bir diğer farkı da şu. Mezuna kalacak insanların yazın sonunda mezuna kalıp kalmayacakları kesinleşiyor. Çünkü tercih sonuçları biliyorsunuz genellikle Ağustos'un ikinci haftasında falan açıklanır. Bu yüzden sizin mezunlarla aranızdaki farkı kapatmak için veya mezunlara fark atmak için en güzel döneminiz Temmuz ve Ağustos ayları oluyor. O yüzden de yazın ders çalışmalıyız. Arkadaşlar 12. sınıfa geçtiğiniz zaman okul müfredatı şöyle ilerler. 9, 10, 11, 12 ve siz 10. sınıfa geçtiğiniz zaman 9. sınıfı, 11. sınıfa geçtiğiniz zaman 10. sınıfı bildiğiniz farz edilir. 12. sınıfa geldiğiniz zaman da 9, 10, 11'i bildiğiniz farz edilerek doğrudan AYT konularına, hatta zor diyebileceğimiz AYT konularına başlanır. Ama adı üstünde temel yeterlik testi ve alan yeterlik testi. Biz temelimiz yoksa alanı da yapamayacağımız için birçok öğrenci 12. sınıfta çok zorluk çekiyor. O yüzden 12. sınıfta derslerimizi anlayabilmek için de TYT'de belli şeyleri bilmemiz gerekiyor. Yazında bu çoğunuzun TYT'sinin bitmediğini tahmin edeceğim için yazında bu eksiklerimizi bitireceğiz ve TYT kısmının büyük çoğunluğunu veya tamamını halletmiş olacağız sizlerle. Şimdi gelelim diğer efsanevi soruya. TYT vs AYT vs 11. sınıf. Yazın TYT mi çalışılmalı, AYT mi çalışılmalı, 11. sınıf mı çalışılmalı? Arkadaşlar bu sorunun net bir cevabı yok. Ama size genel anlamıyla hem ileriki videolarda hem sayısal rehberinde ve eşit ağırlık veya sözel rehberlerinde bahsedeceğim. Bakın asıl mantık şu. TYT bilmeden AYT yapamazsınız. Birçok derste bu böyle. TYT matematiğin eksikse AYT matematiği yapamazsın. TYT biyolojin eksikse AYT biyolojide zorlanırsın. Aynı şey fizik ve kimyada da birçok konu için geçerli. Her konu için olmasa da birçok konu için geçerli. Bu bazı sosyal derslerde de bu böyle. Ama arkadaşlar o yüzden TYT'yi önce halletmemiz gerekiyor. Yapmamız gereken şey şu. Eğer TYT eksikliklerimiz varsa yazın ağırlığımızı TYT vermeliyiz. TYT eksikliklerimiz azsa TYT'yi o az eksiğimizi kapattıktan sonra 11. sınıfı baştan sona tekrar edip 11. sınıfı halletmeliyiz. Ama ben hiçbir şey bilmiyorum abi, tamamen sıfırım diyorsanız o zaman dediğim gibi ağırlığınızı TYT'ye vereceksiniz. Bu arada bu seriyi izleyen birçok öğrencinin sıfır veya daha yeni başladığını veya sıfıra yakın olduğunu farz ederek şunu da söylemek istiyorum. Alanınız neyse lütfen alanınıza çalışın arkadaşlar. Fantaziye kaçmayın. Mesela geliyor öğrenci, eşit ağırlıkçı. Örneğin 40 net TYT yapıyor. AYT zaten hiçbir şey bilmiyor. 40-50 net yapıyor ya da 60 net yapıyor. Veya sayısalcı fark etmez, sözelci, dilci hiç fark etmez. Gelip bana ne diyor biliyor musun? Eşit ağırlıkçı ben TYT fen çalışmaya başladım. Sayısalcı ben TYT sosyal. Sözelci ben TYT fen. Dilci TYT fen. Ya arkadaşım gözünü seveyim seni. Sen kendi alanını halletmemişsin daha. Senin netlerin düşük. Ne olursun bak bir abin olarak söylüyorum. Önce kendi alanını yap. Ya benim birçok arkadaşım yazın TYT fen çalıştığı için eşit ağırlıkçı arkadaşlarım kaybettiler. Sayısalcı arkadaşlarım keza öyle. Kendi alan dersleriniz, yani bir eşit ağırlıkçıysanız bu matematik ve Türkçedir. Eğer sayısalcıysanız matematik fen, sözelciyseniz de Türkçe ve matematik ve sosyalden de bir kısım diyebiliriz. Eğer derece yapacak bir sözelciyseniz matematik ağırlıklı, derece ya ben ortalama bir şey istiyorum diyorsanız da Türkçe ve sosyaldir ana dersiniz. O yüzden lütfen ana dersleriniz üzerinden ilerleyin. Evet, seriyi ilk başta tanıtım videosu bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı net anlatayım. Aşağı ben bir web sitesi linki bıraktım. Bu web sitesine gidiyorsunuz, kaydınızı yapıyorsunuz. Burada ben size hem motivasyon konuşmaları yapacağım, hem özel PDF'ler paylaşacağım, hem ders çalışma programı paylaşacağım. Eşit Ve sayısal rehberleri ve sözel rehberleri de geldikten sonra gün gün bunları izleyip tüm sürecinizi anlıyor olacaksınız. Bu yazın beraber götüreceğiz. Seri seri videolar gelmeye devam edecek. Lütfen aşağıdaki linke tıklayıp bizim WhatsApp grubumuza da katılın. Yani kanal diyeyim daha doğrusu, orada numaranız gözükmüyor ve paylaşacağımız içerikleri ve ödevlendirmelerinizi de oradan takip edin. Tekrardan iyi çalışmalar. Bu sene bu yazın birlikte başarıp o TYT'yi bitireceğiz. Aşağıdaki linkten kayıt olmayı unutmayın.